Kurallı çoğul isim. Regular plural noun. Saygıdeğer kardeşlerim, Türkçe'de bu başlık altında bir isim türü yok. Çünkü dilimizde tekil isimler çoğul yapılırken herhangi bir kuralsızlık yok. Eklerle yapılıyor. İngilizce'de daha farklı çoğul isim biçimleri olduğu için tekil isimlerin çoğula dönüştürülmesini kurallılık ve kuralsızlık başlıkları altında ayırmış bulunuyoruz. Nedir kurallı çoğul isim? İngilizce'de tekil bir ismi kurallı bir şekilde çoğul yapmak için S veya S eklerinden uygun olan herhangi biri kullanılır. Bakın İngilizce'de iki tane çoğul ekimiz var. S ve S. İşte S veya S eklerinden herhangi biri ile çoğul yapılan tekil isimlere kurallı çoğul isim denir. Şimdi gelelim bu işin İngilizcesine. Kelimemiz room. Bakın türü isim, S takısıyla çoğul yapılıyor. Anlamı da oda. Aşağıda room kelimesinin nasıl çoğul yapıldığını gösteriyoruz. Room, room, rooms. Oda, odalar. Şunu tabii özellikle vurgulamak zorundayım sevgili arkadaşlar. İngilizce'de tekil bir ismi çoğul yapmanın neredeyse hani %95'lik yolu sonuna S takısı getirmektir. Kelimemiz beach, sahil anlamına geliyor. Bakın türü isim, N harfinden anlıyoruz. Parantez içindeki ve köşeli parantez içindeki ek de S eki de beach kelimesinin nasıl çoğul yapıldığını gösteriyor. S takısıyla çoğul yapılıyor. İşte aşağıda uygulaması beach, beaches. Kelimemiz city. Türü isim, nasıl çoğul isme dönüştürülüyor? Bakın şu ek söylüyor. Diyor ki sondaki y'yi i harfine dönüştüreceğiz ve bildiğimiz S çoğul ekini alacak. Şehir anlamına geliyor. Altta da uygulaması var. City, cities. Evet sevgili kardeşlerim, kelimemiz wolf, kurt anlamına geliyor.
Biz bunu şimdi çoğul yapacağız. Bakın şu sondaki F harfimiz gördüğünüz gibi V harfine dönüşerek S takısını alıyor. Wolves diye de telaffuz ediyoruz. Aşağıda da uygulaması var. Wolf, wolves. Aynı şekilde knife, bıçak anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi F harfimiz V'ye dönüşüyor ve S takısını alıyor. Knife, knives diye de telaffuzunu yapıyoruz sevgili arkadaşlar.